Bas. Geri kapat, geri aç. Aç şimdi. Hı, yürü. Allah'ını seversen gülme ya. Komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene. Kızım şuna gaz versene ya. Kalkarken gaz vereceksin ya.
Hazırlayalım.
Vallahi veriyorum. Vallahi veriyorum.
Ya bırak şunu da bir çalıştır. Beni sinir etme şimdi ya.
Ama mahsus.
Allah Allah. 3 seferdir aynı diyorsun ya. Böyle olmaz ki ama böyle. Debriyajdan kaldırırken yavaş yavaş da gaza basacaksın. Yap şunu.
Korkun yapamayacağım.
Allah Allah.
Tamam bir dur ya, yeter tamam.
Enteresan bir şey ya.
Kızdırma beni, normalde veriyordum.
Ya fevri davranmasana.
Allah Allah.
Gaz ver biraz. Kızım şuna gaz versene Allah'ını seversen ya.
Vallahi veriyorum. Kur'an çarpsın veriyorum ya.
Yapma şunu ya. Önce bir boşal arabayı. Bir ölüm vitesle çalışır mı?
Tamam o zaman. <laughs>
Maskara gibi.
Allah Allah. Ya böyle alay edeceksin bırakalım.
Ama yetmiyor.
Ben çabuk sinirleniyorum ya.
Kızıyorum ben de sana ya. Vallahi bu sefer vereyim.
Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya.
Babacığım.
Hayret bir şeysin ya.
Abla desin ki. Çocuklara korna çal.
Kornaya bas, çocuklar dolu ya. Yavaş çek ayağını, gazdan çek ayağını. Gazdan çek ayağını.
Tamam çektim, sakin ol.
Bas şu kornaya. Kızım taşların üstünden gidiyorsun.
Taşlar.
Ya şuradan gideceğim dur.
Sola git. Lanet olsun. Niye taşların üzerine gidiyorsun ya?
Taşların oradan geçecektim.
Sebebi neydi ki? Sola dön şuradan. Ya kornaya bak.
Amca dur.
Amca bir çekil.
Ya ben onun için diyorum sana şu sitelerin ev yerlerinden uzak durun. Durmaya kalkmayı biliyorsun. Adam önüne atlasa panik yapsa vurup ezip gideceksin. Gaza basacaksın. Allah. Sağa dön şuradan.
Panik yok, panik yok.
Yavaşça. Yavaşça çeker. Tam sağ, tam sağ, tam sağ yap, tam sağ yap.
Sağına soluna bak.
Uçtun adam. Karşıdan gelen adamı.
Abla dur dur korkuyor.
Böyle mi dönülür ya? Direksiyondan ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah.
Ya anne, ben korkuyorum.
Ama kızım biraz pratik yap ya.
Döneyim mi?
Direkt git, direkt, direkt.
Abla korna çaldı şimdiden gidiyor.
Ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah Allah.
Direkt mi gidiyor?
Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Nerede kızım senin cennet Serap?
Baba sağa dönsün, az ileride ineceğim ben.
Canını kurtar yavrum. Yavaş yavaş. Dönerken bak içten dönüyorsun kızım, tamam mı? Gazdan ayağını çek. Panikleyip de gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum yavrum ya. Bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel, devam et öyle.
Oy boy.
Kornaya bas. Milleti uyar. Bas bir daha, bas bir daha, bas. Arabadan da korkuyorum.
Bir çekil şuradan. Ben sürüyorum ya, canından mı olmak istiyor?
He Ayşe, şu mavi arabanın orada ben ineyim.
Biliyorum tamam sus.
Çıkartacağım lan.
Bas sola git kızım. Arabaya sürteceksin neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Hı, aferin dur. Tamam.